Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Focus 2013 model Trend aracın kapalı olan özelliklerini açtık. Dizel manuel araç. Arkadaşlar aracın yokuş kalkış desteği, lastik basınç uyarı sistemi, alarm sistemi, beygiri, Bluetooth'unu, bu özelliklerin hepsini araca kazandırdık. Boş paket Trend biliyorsunuz. Araca da eklenmiş olduk. Kardeşimiz yanımıza geldi. Hayırlı olsun diyorum kendisine. İyi günlerde kullansın. Aracın kumandasının bozulmaması için 1 saniyeye ayarladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kumanda 6 saniyeydi. Kilitlerken size göstereyim. 1 saniyede şu an gördüğünüz gibi düğmeye daha fazla basıp da kumanda bozulmasın diye bir özelliğini aktif ettik. Süresini kısalttık. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir diğer özelliğimiz alarm. Araca ekledik alarmı. Aracı kilitlediniz, uzaklaştınız araçtan. 10 saniye sonra araç hemen uyku moduna girer. Bundan sonra gelen kapıyı kilitli kapıyı açtığı anda direkt dörtlü devreye girer. Kardeşim içeriden açsın. Alarm bu şekilde orijinal alarm devreye giriyor. Kumanda açma düğmesine bastığımızda geldiğimizi bilip arkadaşlar dörtlüyle kornayı devre dışı bırakıyor. Bir diğer özelliğimiz araca kazandırdığımız korna selamlama. İlk kilitlemede arkadaşlar, ilk kilitlemede vermez, ikinci kilitlemede verir. Bir kilit, ikinci korna selamlamadır. Aracımızda vardı ve bunu da eklemiş olduk. Bir diğer özelliğimiz yokuş yardımı. Araca eklediğimiz yokuş yardım özelliğini göstereyim. Menünüzde sizin aracınızda eğer açılmamışsa yokuş kalkış desteği yoktur. Sadece çekiş kontrol yazar. Aracı bir çalıştırayım. Aracımızın menüsüne gireyim. Size anlatayım. Şuradan. Ayarlar, sürücü destek. Burada sizde sadece açılmamışsa çekiş kontrol yazar. Yokuş yardım ve lastik basınç uyarı sistemi bu şekilde gelir. Bunu bu şekilde basılı, OK tuşuna basılı tutunca kaydeder böyle. Gördüğünüz gibi. Aracın konfor menüsü geldi. Alarm menüsü. Gördüğünüz gibi sizin araçta var ve kapalı olan özellikler bunlar. Çıkışta soru kapatıyorum. Burada aracımız alarm menüsü bu şekilde korumuş oluyor. Bir diğer özelliğimiz aracın 120 kilometrede sesli ikaz, hareket halinde kapı kilitlemesi, ani frende dörtlü yakma özelliklerini de eklemiş olduk. Bir diğer özelliğimiz aracın Bluetooth'unu parçasını eklemiş, parçayı bayi eklememiş. Bunu biz ekledik buradan. AUX tuşumuzda ses giriş yetkin yazar gördüğünüz gibi. Buradan istediğimiz videoyu açıp bir kardeşim bir müzik açsın telefondan. Bir ses.
Bağla.
Ha, açtım.
Şu an telefonumu alayım abi. YouTube'dan veya
Aç sesini.
gördüğünüz gibi videomuzla birlikte sesin kalitesi çok güzel. İsterseniz burada tutturabilirsiniz. Ekran olarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ekran takmanıza da bir gerek kalmayabilir. Bu şekilde bir özelliğimizi eklemiş olduk. Görüşmemizi de sağladık. Ses çok net ve kaliteli bir şekilde. Bir babanı arayabilir misin?
Tabii. Al reis. Ben seni arayacağım şimdi.
Bir babasıyla görüşme sağlasın kardeşimiz.
Biraz uzaklaş.
Ses kalitesini,
Biraz daha uzaklaşabilirsin. Alo.
ses biraz hoparlör değil de kulaktan konuşalım.
Aynen.
He.
Sesim geliyor mu?
Abi de hoparlörü açmasın.
Sen hoparlörü açma, normal konuş. Ayarlayabildin mi? O şu anda o Bluetooth'a bağlı olduğu için ters oldu.
He, ters oldu, doğru söylüyorsun. Yani ses net zaten, daha önceden de arkadaşlar bunu yapmıştık. Bir testini yaptık güzel bir şekilde.
Bluetooth özelliği, Bluetooth.
Ha, şu an muhtemelen sesim geliyor.
Tamam, sesinin buradan geliyor zaten abimin. Bu şekilde eksik olan özellikleri kodlayabiliyoruz arkadaşlar.
Alo. Ya şimdi bana geliyor, oraya gelmiyor ama.
Ya
Çıktım Bluetooth. Efendim.
Alo.
Heh. Geliyor mu ses? Alo, benim sesim geliyor mu?
Tamam, senin sesin bayağı net geliyor. Gayet iyi geliyor.
Tamam, seninki de gayet iyi.
bu şekilde arkadaşlar tekrar bir ters olmuştu.
Hadi görüşürüz.
Bluetooth'u bağlı olan araç uzağa gitmişti diye araçtan uzaklaştığı için biraz şey oldu.
Tamam.
Bu şekilde kazandırmış olduk. Araca güzel bir özellik oldu. Ceza yemez aracın. Aracın bir diğer özellik arkadaşlar, bu araç dizel manuel 95 beygir bayi çıkışını yapıyor. Ama arkadaşlar motor turbo parçaları 115'liktir. Bunun da dosyasını yükledik araca. Aracı 115 beygir olarak aracı kazandırmış olduk. Gerçek gücü Style Titanium gibi oldu. Kardeşime hayırlı olsun diyorum. En çok seni mutlu eden özellik hangisi oldu?
En çok Bluetooth ve beygirin artması oldu. 115 beygir olması oldu açıkçası. Gayet de memnunum şu anda.
Hayırlı olsun diyorum kendisine. İyi günlerde kullansın ailesiyle. Yapmayı düşünen arkadaşları yanımıza bekleriz. Herkese hayırlı günler.